Herkese merhabalar, Entel Diyar'a hoş geldiniz. Ben Serkan Culum. Bu bölümde gerçekten entel seviyemizi arttıracak filmler var. Bu listedeki filmler kimlik karmaşasından metaforlara ve kendi içindeki gizemiyle bizi ekrana kilitleyecek filmler var. Hadi gelin birlikte bu filmler neymiş bakalım. İlk filmimiz The Master. Türkçe'de Usta olarak karşımıza çıkıyor. Paul Thomas Anderson'ın The Master filmi, insanın yönünü kaybettiği bir dünyada anlam arayışını sarsıcı bir biçimde anlatır. Joaquin Phoenix'in canlandırdığı Freddie Quell, savaş sonrası dönemde içsel bir boşlukla savrulan bir adamdır. Bir gün karşısına çıkan bir lider, yani Lancaster Dad, ona bir yön, bir inanç ve bir amaç sunar. Ancak bu ilişki bir öğretiden çok iki kaybolmuş ruhun birbirini bulma ve yok etme hikayesine dönüşür. Film, inanma ihtiyacı ile özgür irade arasındaki çatışmayı çarpıcı bir biçimde işler. Anderson, dini cemaatleri veya liderleri doğrudan eleştirmekten ziyade insanın anlam arayışındaki kırılganlığını gösterir. Freddie'nin öfke dolu yalnızlığı ile Dad'ın kontrol saplantısı aynı eksenin iki ucudur. Biri inanmadan yaşayamayan, diğeri ise inandırmadan var olamayan insanın portresidir. The Master, güçlü oyunculukları, derinlikli sinematografisi ve metaforik anlatımıyla modern sinemanın yoğun ruhsal yolculuk sunan filmlerinden biridir. Bu filmde herkes bir usta arar ama asıl mesele kimin kime gerçekten hükmettiğini anlamaktır. Diğer filmimiz Mulholland Drive. Türkçe'de Mulholland Çıkmazı olarak karşımıza çıkıyor. David Lynch'in Mulholland Drive'ı, rüyayla gerçeğin birbirine karıştığı, bilinçaltının sisleri arasında yolunu arayan bir zihin yolculuğu. Los Angeles'ın parıltılı yüzünün ardındaki karanlık derinlikleri ustalıkla işleyen film, izleyicisini hem büyüleyen hem de sarsan bir labirentin içine çekiyor. Bir kaza sonrası hafızasını yitiren bir kadınla Hollywood'a hayallerinin peşinden gelen genç bir oyuncuyla yolları kesişir. Ancak bu karşılaşma zamanla bir kimlik oyununa, arzularla suçluluk arasında gidip gelen bir bilinç çözülmesine dönüşür. David Lynch, klasik anlatı kalıplarını parçalayıp izleyiciyi bilinç dışının karmaşık ağında dolaştırırken her sahne bir rüyanın parçası gibi hissettirir. Naomi Watts'ın unutulmaz performansı, film boyunca değişen kimliklerin ve bastırılmış duyguların derinliğini olağanüstü bir incelikle taşır. Mulholland Drive yalnızca bir gizem filmi değil, kim olduğumuzu, neyi hatırlamak istediğimizi ve hayallerimizin bizi nasıl şekillendirdiğini sorgulayan bir sinema deneyimidir. Rüya bittiğinde bile etkisi sürer. Tıpkı David Lynch'in sinemasının kendisi gibi.
Diğer filmimiz The Double Life of Veronique. Türkçe'de Veronique'in ikili yaşamı olarak karşımıza çıkıyor. Krzysztof Kieślowski'nin The Double Life of Veronique filmi, insan ruhunun görünmez bağlarını, kaderin gizemini ve varoluşun şiirsel yanını derin bir zerafetle anlatır. Film, biri Polonya'da, diğeri Fransa'da yaşayan, birbirinden habersiz ama aynı duyguları hisseden, hatta birbirleriyle ruhsal bağı olan iki kadının, yani Veronica ve Veronique'in hikayesine odaklanıyor. Kieślowski, iki karakter üzerinden yaşamın görünmeyen bir yansıma halinde nasıl aktığını, kimlik, ruh ve sezgi arasındaki o ince bağı büyüleyici bir görsellikle işliyor. Irene Jacob'un etkileyici performansı, film boyunca içsel bir yankı gibi izleyicinin zihninde kalıyor. Görüntü yönetmeni Sławomir Idziak'ın sıcak tonlardaki ışık kullanımı ise filmi neredeyse rüya benzeri bir deneyime dönüştürüyor. The Double Life of Veronique, izleyiciyi açıklanamaz bir duygunun sezgisel bir bağlantının peşine düşürürken, aynı zamanda yaşamın gizemli doğasına dair derin bir farkındalık bırakıyor. Kieślowski'nin sineması burada kelimelerden çok sezgilerle konuşuyor. Tıpkı kaderin sessiz fısıltısı gibi. Yönetmen, iki kadının hikayesi üzerinden yalnızca ruhsal bir bağ değil, sanki tek bir varlığın iki farklı hayatı yaşama olasılığını da sorgular. Diğer filmimiz Synecdoche, New York. Türkçe'de New York Yanılsamaları olarak karşımıza çıkıyor. Charlie Kaufman'ın bu filmi, insan zihninin labirentinde kaybolmak gibi bir deneyim. Bir tiyatro yönetmeni olan Caden Cotard, hayatının anlamını bulmak için kendi yaşamını sahneye taşımaya karar verir. Ancak sahne büyüdükçe, duvarlar yükseldikçe ve oyun yıllar içinde devasa bir kente dönüştükçe gerçek ile kurgu birbirine karışır. Caden artık kendi hayatını oynamaz, kendi varlığının sonsuz bir yansımasına dönüşür. Bu film sadece bir sanatçının yaratma çabasından ibaret değil, ölüm, zaman ve kimlik üzerine felsefi bir sorgulamadır. Kaufman, insanın ölümlülükle yüzleşmesini dev bir tiyatro sahnesinde anlatırken her anın geçiciliğini, her karakterin bir yansıma olduğunu hatırlatır. Bu filmi izlerken birçok duygu yaşayabiliriz. Bizi rahatsız eder ama aynı zamanda büyüler. Fakat bir yandan da duygusal olarak tüketir. Fakat bu film insana dair en dürüst şeyleri söyler. Belki de tüm bu duyguları bir arada hissetmemizin nedeni de budur. Bir gün hepimiz sahneden ineceğiz ama geriye kalan sadece kurduğumuz sahnenin yankısı olacak. Son filmimiz Wings of Desire. Türkçe'de Berlin üzerindeki gökyüzü olarak karşımıza çıkıyor. Aslında şöyle bir detay vermek istiyorum. Bu film Almanya-Fransa ortak yapımı bir film olduğu için orijinal ismi Der Himmel über Berlin şeklinde karşımıza çıkıyor. Zaten filmin orijinal isminin tam olarak karşılığı Berlin üzerindeki gökyüzüdür. Yani bizim Türkçedeki yaptığımız çeviri tam olarak doğrudur. Fakat İngilizce'de Wings of Desire, yani tam çevirisiyle Arzunun Kanatları olarak karşımıza çıkıyor. Yani bu isimlerden hangisini görürseniz doğru filme ulaştığınızı söyleyebilirim.
Bu film, insan olmanın kırılganlığını ve güzelliğini şiirsel bir dille anlatan bir başyapıt. Berlin'in gri gökyüzü altında insanları sessizce izleyen melekler vardır. Onların düşüncelerini duyar, acılarını hisseder ama onlara dokunamazlar. Bu meleklerden biri, insanların yaşamındaki küçük anların anlamını keşfettikçe ölümlü olmanın ne demek olduğunu merak eder. Film, varoluşu şiirselle bir görselleştirmeyle birleştirerek, zaten diyaloglar da şiir gibi akar, filmi izleyince göreceksiniz, bize bu türden bir deneyim sunuyor. Filmin yönetmeni Wim Wenders, siyah beyaz ve renkli sahneleri ustalıkla harmanlayarak insanla ilahi olan arasındaki sınırı incelikle işler. Peter Falk ve Bruno Ganz'in derinlikli performansları bu hikayeyi insan ruhuna dokunan bir metafora dönüştürür. Wings of Desire, insanın yaşamının değerini hatırlatan, görmekle hissetmek, izlemekle yaşamak arasındaki farkı sorgulatan bir film. Bazen en büyük mucize sadece dünyayı insan gözleriyle görebilmektir. Başka önerilerde ve podcast'te görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.